Bazen ne yaparsan yap, yanlış bir kişi için asla yeterli biri olmayacaksın. Kimsenin içindeki sevgiyi, ilgiyi, samimiyeti şımarıkça savurmasına müsaade etme. Onları kendileriyle baş başa bırak. Attığın her adımda, aldığın her kararda, seçtiğin her yolda hayatın yeniden başlayacak. Ve sen o yolda ilerledikçe birileri eksilecek. Seni sevmeye yeteneksiz insanları kendilerine layık olduğu insanlara bırakarak toparlan ve yoluna devam et. Onların görünmez duvarlarına hapsolmak yerine içindeki o güneşi keşfet. Sen kendi yolunda, kendi hikayende kimseyi değil, seni mutlu edecek adımlar at. Hayat karşına ne çıkarırsa çıkarsın, seni neyin içine çekerse çeksin ve ne kadar fırtınalı gelirse gelsin, yeniden başlayabilme gücünde ol. Geç kaldığını düşünüyorsan eğer lütfen bu satırlarımı hatırla. Senin dışında hiçbir güç seni iyileştiremez. Değişimini bugün başlat. Ne geride kaldın, ne vaktini boş harcadın, ne de hayatı kaçırdın. Sen sana ait olan yolda kimseyle yarışmadan, hiçbir yere savrulmadan bilgelikle ilerliyorsun. Bugün gelmeyen yarın gelir. Her şey bir anda değişir. Zaman sana bağlı. Sen kendine inanırsan tüm cevapları önüne serer. Şimdi sirkelen, ayağa kalk. Seni çıkmaz döngülere, düşüncelere sürükleyen bütün olumsuz, negatif inançlarını kalbinden çıkar at. Hayatına giren hiç kimseyi kutsallaştırma. Kimseye muhtaç değilsin. Hayat bir ilerleyiştir. Bazılarıyla yolun kesişir, bazılarıyla ayrılır. Lütfen akışa direnme. Hayatın rüzgarları cesaretten yana eser. Hayatının en çaresiz, en yalnız dönemlerinde dahi güçlenerek çıktın sen. Aşılmaz gibi görünen, yaşanmaz gibi görünen, dünyanın sonu sandığın tüm sıkıntılar nasıl da geride kaldı. Kendini bulmadan başkasını arama. Yolunu değiştirene izin ver. Sana uğramak istemeyenin yoluna çıkma. Hayat bazen ummadığın yere doğru aksa da senin değerin değişmez. Ruhunun inceliğini her zaman koru. Kendine kaybetmek istemediğin birine davrandığın gibi davran. Ve kendini suyun akışına bırakmayı tercih edeni kıyıya çıkarmak için zorlama, çırpınma, isteksiz olan da ısrarcı olma. Başkalarının belirsizliklerine artık katlanma. Fırtınalar belki bitmeyecek ama dinecek. Seni istemeyenlerin, gerçekleşmeyen hayallerinin, boşa çıkan beklentilerinin yasını tutma. Onları kabul et, gideni durdurma, hep özeldin. Özel kalacaksın. Artık kimse için değil, lütfen kendin için yaşa.